Konuğumuz İstanbul Consulting Group ve N T R T V yönetici ortağı Sayın Yavuz Selim Sılay. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sizleri gördük. Çok ama çok iyi olduk.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz programımıza.
Çok naziksiniz. Büyük onur duyuyorum. Sizin yaptığınız çalışmaları heyecanla takip ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Gerçekten çok naziksiniz bizlere vakit ayırdığınız için. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olunuz hocam. Evet, öncelikle sizi tanımak istiyoruz. Buyurun.
Tabii ki. Tabii ki. Ben Doktor Yavuz Selim Sılay. Ee, Ankara Tıp Fakültesi mezunuyum. yedi yıl Almanya, on dört yıl Amerika'da yaşadım. Amerika'da da Washington Üniversitesi Olin Business School, Amerika'nın en iyi üç Executive M B A programından biri. Ee, onu bitirdim. Ee, orada Glass Ceiling'in üstüne çıkan Türklerden biriyim. Yani, e, ilaç sektörü ve tıbbi cihaz sektöründeki çalışmalarımla bir Fransız firmasının başkan yardımcısı olarak Fransızların Amerika'ya girmesine, yine e, Teva Pharmaceutical adlı bir firmanın da Kuzey Amerika direktörü olarak uzun yıllar ilaç sektöründe çalıştım. Akademiden sektöre geçenlerden biriyim. Türkiye'ye de sekiz yıl önce geldim. Ee, Dünya Bankası kapsamında Sağlık Bakanlığı'nın davetiyle. Ee, o zaman da e, gerçekten İstanbul Consulting Group e, firmamızı o zaman açtık ve yönetim danışmanlığıyla sağlık, enerji, finans ve telekomünikasyon alanlarında değişik yatırımlar yaptık Türkiye'de. Bu yatırımlarımızdan telekomünikasyon alanında biri N T R T V, Türkiye'den Afrika'ya yayın yapan, İngilizce ve Fransızca uydudan yayın yapan tek Türk kanalı T R T World'le ve diğer kanallarla da ortaklaşa gerçekten kaliteli işler çıkarıyoruz. Buradan hem Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Hasan Sert Bey hem televizyon ortağımız Sayın Tuncay Demir'e de selamlarımı iletiyorum. Türkiye'den nitelikli, Türkiye'nin çıkarlarını destekleyen, Afrika'ya yayın yapan tek Türk kanalı olmanın heyecanı içindeyiz. Ee, Batı Afrika'dan Güney Afrika'ya dokuz milyon kişiye, kırk iki ülkeye. Onun dışında da İstanbul Consulting Group olarak da e, finans alanında bir grup e, Arap arkadaşımızla Türkiye'nin ilk faiz melek yatırım ağını kurduk. İsmi Makasid Angel Investors Network. E, pandemi öncesinde yaklaşık bin civarında firmayı screen ettik. Bunların e, yaklaşık e, yüz ellisini yatırımcılarla birebir yüz yüze getirdik ve sonuçta da beşine yatırım koordine ettik. Bu da ayrı bir heyecan e, unsuru. Sağlık ekosistemi, tıp doktoru olduğum için tabii onun da e, çalışmalarını devam ettiriyoruz. Girişimcilerle yatırımcıları bir araya getiren değişik ekosistemler kurduk. Biri Türkiye'nin en büyük vakıf üniversitesi İstanbul Aydın Üniversitesi'nde BioCube, Bio Entrepreneurship and Innovation Center.
Hı hı.
Burada da iki dönem ayrı programlar yaptık.
Hı hı.
Biri de Aselsan'la beraber olmak üzere sağlık girişimcilerimizi elimizden geldiği kadar global marka haline getiriyoruz. Bunun heyecanı içindeyiz. En sonunda Yıldız Teknik Üniversitesi ile Covid döneminde yaklaşık iki yüz elli firmayı screen edip bunlara İstanbul Consulting Group olarak seksen saatlik bir girişimci geliştirme design programı dizayn ettik. Ee, ve bunları da bakan yardımcımıza sonra hep beraber sunduk. Ee, amacımız Türkiye'yi güçlü bir ülke, yükselen bir değer.
Gençlerimizin önünü açmak, onların ufkunu açıp global marka haline getirmek. Bunun heyecanı içindeyiz gerçekten Sema Hanım.
Evet, e, ülkemiz için çok ciddi bir katma değer diye e, düşünüyorum ve zaten bunu da ortaya koyuyorsunuz.
Sağ olun, sağ olun.
Peki e, hedefler neler?
Hedefimiz e, önümüzdeki beş yıl içerisinde bir milyar doları Türkiye'ye taşımak.
Hı hı.
Çünkü e, baktığınızda artık fonlar en önemli e, imkanlar. Yani biz Türkler olarak gençlerimizin inanılmaz fikirleri var. Beraber çalışma yetenekleri var. Global açacak şekilde İngilizce konuşabilen kişilerle de bir araya getirerek onları global ringe taşıyacak ve Türkiye yatırımı çekecek bir vizyonumuz var. Böyle bir çıta hedefledik. Türkiye'ye fonlar vasıtasıyla Türkiye'ye bir milyar doları çekmek. Bu finans tarafındaki hedefimiz İstanbul Consulting Group olarak. Bunun içerisinde Avrupa Birliği fonları da var.
Hı hı.
Mesela Geleceğin Bilimi programımız var yine bu hafta sonu. Ee, Avrupa Birliği'ne çok ciddi rakamlar veriyoruz Türkiye Cumhuriyeti Devleti bizim vergilerimizle. Ancak Türkiye'deki firmalar çok azını geri alabiliyor. Avrupa Birliği fonları konusunda çok ciddi bir çalışma başlattık. Ee, onun dışında da telekomünikasyonda da bir medya grubu haline gelme çalışmamız var. Ee, sağlık ve tarım kanalı da dahil olmak üzere önümüzdeki beş yıl içerisinde yeni kanallar açmayı düşünüyoruz. Somali ve Libya Türkiye için çok stratejik öneme haiz Sema Hanım, biliyorsunuz.
Evet.
Somali bir bakanımızla bir Somali Türk televizyonu açtık. Ee, onu da elimizden geldiği kadar geliştirmeye çalışıyoruz. Yine Libyalı arkadaşlarımızla da yakın olarak bir Libya Türk televizyonu çalışmasını arzu ediyoruz tabii ki bunu başarabilirsek. Ee, çünkü Türkiye'nin Türkiye çok daha büyük seksen milyondan etki alanı olarak da. Ee, o yüzden e, hedeflerimiz ilk etapta sağlık ve medya alanında bunlar, finans alanında da aynı şekilde. Ee, enerji alanında da yenilenebilir enerji konusunda ciddi proje çalışmalarımız var. Bu konuda da yine yatırım kapsamında Türkiye'de yenilenebilir enerji konusunda güneş enerjisi olsun e, çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Evet. Gerçekten e, ülkemiz için çok ama çok önemli noktalarda ciddi hizmetler sunmaktasınız.
Ha.
Peki müşterilerinizden gelen talepler en çok hangi doğrultuda oluyor?
Harika bir soru Sema Hanım. Ee, birincisi e, birçok global firma, ben Türkiye'ye geldiğimde de global ilaç firmalarıyla çalıştım. Onları Araştırmacı İlaç Firma Derneği'nde e, Pazar Erişim Sağlık Politikaları Direktörü olarak temsil ettik. E, bir taraftan da e, danışman olarak devlet tarafında e, Dünya Bankası diye danışmanlığı yaptık. E, özellikle organ nakli konusunda. En çok müşterilerimiz bundan dolayı Türkiye'de temsiliyet konusunda Ankara'da yeni nesil kamu diplomasisi dediğimiz bir hizmetimiz var. Yani devletimizin öncelikleriyle firmanın sektörün önceliklerini buluşturacak çalışmalar yürütüyoruz Ankara'da. Bu çok büyük ilgi göster görülüyor. Yani e, birçok mesela yaklaşık sekiz on milyon civarında Türkiye'de yaşayan uluslararası insan var. Yani yalnız Suriyeli göçmenlerden ibaret değil. Onlar da dört milyon civarında ve bu aslında mesela uluslararası olarak dünyaya açılmak isteyen firmalar için açılmadan önce Türkiye'de test etme imkanı. Yani biz bu konuda da bir growth service dediğimiz büyüme servisi hizmeti veriyoruz. Yani diyelim e, online olarak bir ürün satacaksınız. Bunu Libya'ya yollamadan Türkiye'deki Libyalılarla beraber test edip belki Büyükçekmece'den Bakırköy'e yollayacaksınız. O mesafede bunu online olarak hizmeti e, yine bir partnerimizle yürütüyoruz. En çok müşterilerimiz e, Growth Service online olarak ve kamu, yeni nesil kamu diplomasisi konusunda ve Avrupa Birliği fonları olsun, diğer e, fonlara ulaşma noktasında, fon yönetimi konusunda yeni fonların kurulması ve melek yatırım ağlarında da melek yatırımcı olma konusunda talepleri alıyoruz. Telekomünikasyon alanında da zaten e, tüm devletimizin kuruluşları da dahil olmak üzere TİKA, DEİK, e, ondan sonra e, tüm e, Türk Türk Hava Yolları, e, Yunus Emre Enstitüsü, e, baktığınızda Maarif Vakfı hepsiyle Afrika'ya yönelik ciddi bir e, eşgüdümlü stratejiyle e, oraya yayınlarımızı sürdürüyoruz. Orada da birçok firmamızı Afrika'ya açma imkanımız var. Çünkü devletimiz gerçekten çok güçlü. yüzde seksene kadar teşvikler veriyor prodüksiyon ve e, bunların e, reklamların yapılması için.
Hı hı.
Zaten televizyonumuzun devamlılığı da bu teşviklerle oluyor. Yani aldığımız reklamlarla, prodüksiyonlarla, kaliteli prodüksiyonlarla bunları Afrika'ya taşıyoruz ve inanılmaz güzel mesela Eti Maden'in Borel e, el dezenfektanı, yine e, gübresi var, eti, Etidot, borlu gübre.
Evet.
Bunları Afrika'ya şu an satıyoruz. Torku'nun ürünlerini satıyoruz. E, bir kapı üreticisi mesela Hatay'da Erdor. Alıyoruz o kapıyı, e, Afrika ihracatına yardımcı oluyoruz ve tüm üniversitelerimiz. Şu an e, Study in Türkiye adında bir programım var. iki yüz on dört üniversitemizi sırayla tanıtıyoruz. E, o konuda da e, üniversitelerimizin aklınıza gelebilen Medipol olsun birçok üniversitemizin reklamını e, Afrika'ya yapıyoruz. Bir de sağlık e, hizmeti imkanı var. Bu sağlık turizmi çok önemli Sema Hanım.
Çok çok ülkemiz için çok önemli.
E, çok kritik. Yani e, Türkiye'de gerçekten iyi bir sağlık sistemi var ve yabancılar da buraya geldiklerinde hem tatillerini yapıp hem de e, gerçekten güzel tedaviler alıyor. In vitro fertilizasyon olsun, saç ekimi olsun. Bu konuda da e, tüm sağlık zincirlerimizi büyük dahil olmak üzere hepsinin Afrika'ya reklamını yaparak Türkiye'ye yani bir eğitim hizmeti var. altı yüz bin Afrikalı öğrencinin geldiği bir de sağlık turizmi hizmeti var. Bu konuları da e, özellikle talep olarak alıyoruz N T R T V üzerinden.
Büyük bir heyecan içindeyiz. Yani pandemi tam aksine bizi daha da heyecanlandırdı. Tabii ki üzülüyoruz pandemi olduğu için. E, tüm doktorlarımızı tebrik ediyoruz. Tüm vefat edenlere Allah rahmet etsin. Hastalarımıza şifalar versin. Ama bir yandan da Afrika'da şu an internetin bile olmadığı yerlerde televizyon izlenebilirliği artmış durumda. France yirmi dördün yanında hemen N T R T V var. Bu da bizi heyecanlandırıyor. Oradan çok değişik programları T R T World'le beraber taşıyoruz. E, su savaşçıları mesela, su savaşları. Gidip orada Türkler e, su kuyuları açıyorlar. E, onlara ümit oluyorlar o Afrikalı kardeşlerimize. Veya e, gerçekten gurur duyduğum mesela Keloğlan gibi yapımları oraya biz altyazılı ama çocuklar Türkçe öğrenmeye başlıyor. Afrika'da Türkçe öğrenmeye yönelik de ayrı bir online televizyonumuzdan çalışma yürütüyoruz. Türkiye'ye olan sevgiyi arttırmaya çalışıyoruz bu dönemde.
Harika. Peki e, ticaret için Afrika güzel bir pazar mı? İyi bir pazar mı?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani şöyle düşünün, birçok girişimci ki ben Amerika'da on dört yıl, Almanya'da yedi yıl yaşadım. Yani gelişmiş ülkelerde hayatımın yarısı geçti. Ama Afrika şu an bence her girişimcimizin mutlaka düşünmesi gerektiği bir yer. Çünkü Afrika'nın içinde çok farklı ülkeler var. Mesela e, fintech diyelim, finans teknolojilerinde Kenya Türkiye'nin önünde. Yani Afrika'ya biz hep çocuğun, ölmek üzere olan bir çocuğun başındaki akbaba gibi düşünüyoruz.
Evet, doğru.
Yani yokluk gibi. E, bu gerçekten çok uzak e, ve e, gerçekten yalnız Kuzey Afrika değil, Sub-Saharan Afrika, Güney Afrika olsun, Madagaskar, buralara da yayınlarımız var. Buraya giden birçok girişimcimiz baştan sistem kurabiliyor, sektör kurabiliyor. Yani siz Fransa'da, Almanya'da belki sonradan gelen matür olan pazarlarda giriş yapmak, orada geliştirmek için çok büyük yatırımlar yapıp başarısız olma ihtimaliniz varken Afrika'da o sektörü baştan kurgulayıp doğru ilişkilerle, ki burada devletimiz, büyükelçilerimiz, D E İ K gibi iş diplomasi yapan kuruluşlarımızla, Ticaret Bakanlığımızla çok güzel işler yapma imkanı var.
Çok.
Afrika şu an bizi bekliyor. Bundan emin olun ve zaten Cumhurbaşkanımızın koyduğu hedef içerisinde Afrika'ya yönelik şu an ihracatımız yaklaşık on yedi kat arttı. Yani ilk konan hedef Afrika yılının ilanından itibaren iki bin beş yılında. Türkiye'nin her sektörde, yani emin olun, yani dediğim gibi kapı üretiminden finans teknolojileri, enerjiden, yani bakın en çok mümbit toprakları var, enerji ve su.
Çok var, evet.
Burada bile bizim yapacağımız geliştirmeler, yani şöyle düşün, Türkiye iki bin beş yüzden fazla kuyu açtı geçen sene ve reklamı yapılmıyor bunların. Yani sırf sivil toplum örgütlerimiz ve devletimiz desteğiyle e, Fransızlar bir yapıyor, otuz beş gösteriyor. Biz o kadar yapıyoruz, tek e, yani reklamını da yapmıyoruz. Hem medya konusunda da yapılması gereken çok şey var Sema Hanım. Yani on tane N T R açsak, on tane tarım veya sağlık kanalı açsak yine yeterli değil. Yani e, Türkiye'nin oraya daha hızlı girmesi lazım.
Hmm.
Hem medya olarak, hem e, sağlık sektörü olarak, hem e, yani e, eğitim olarak. Yani Türkiye'de şu an altı yüz bin öğrencimiz var Afrikalı.
Bizim de yaptığımız reklamlarla mesela Karabük Üniversitesi'nde çok büyük. Karabük'e gidiyorsunuz, yolda hep Afrikalı öğrenciler mesela. Ee, gurur duyuyor, duyuyoruz bunun için. Afrika'ya iş için gidilir ama öncesinde pazar araştırması. Yani bu, bu kısım büyük hata Sema Hanım.
Hı, evet, o çok önemli değil mi?
Yani kervan yolda düzülür çok yanlış.
Yanlış, evet.
Yani bizler iş planımızı yapmalıyız, doğru kişilerle planlamalıyız. Ee, ataşelerimizle özellikle e, mesela ticari ataşelerimizle görüşmeliyiz. D E İK'le, D E İK'te bir Türk tarafı var, bir de karşı taraf var. Yani mesela Nijer'de bir iş yapacaksınız. Nijer Ticaret Odası, Nijerli tarafı da var, Türk tarafı da var. Onlarla istişare edip neler yapılabilir? D E İK'teki arkadaşlarımızın hiçbiri maaş almıyor. Tamamen bir e, yani e, ticari diplomasi hedefiyle ilerliyor. Bu pazar araştırmasını doğru yapmak lazım. Avrupa Birliği'nin büyük fonları var pazar araştırması için. Afrika'ya yönelik değişik fonlar da var şu an çalıştığımız. E, bu konularda bizlere ulaşabilirler. Biz emin olun çok cüzi rakamlarla çok büyük e, reklamlar ve Afrika'dan geri dönüş alacak şekilde distribütörlük ağları kurdurabiliyoruz. Yani o yüzden Ankara'da gelsinler stüdyomuza, oturalım beraber. Sizlere ulaşsınlar, beraberiz artık yani her noktada. Beraberce nasıl Afrika'yı açabiliriz bunu çalışalım. Çok isteriz.
Evet. Peki biraz da e, işinizin keyifli ve zor yanlarından konuşalım mı? Çünkü zor bir sektör.
Doğru, haklısınız, haklısınız. Yani medya konusunu siz üstadısınız. Ben orada orada yorum yapamam.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Yani e, kolay zor kısmı. E, yönetim danışmanlığı ve yatırım konusunda en büyük e, e, şey e, yatırıma hazır hale getirmek girişimlerimizi.
Hı hı.
Biz zaten verdiğimiz hizmetlerden biri bu. E, e, girişimci olmak hiç kolay değil ve sebat istiyor, istikrar istiyor. Biz baktığımızda temel kriterlerimiz var. Beraberce önümüzdeki beş sene ilerleyebilecek belki iki üç kişisiniz ama beraber ilerleme imkanınız var mı? Onu analiz ederek o girişimlere planlıyoruz. Gerekirse yeni insan kaynağı veriyoruz ve yatırımcıya hazır hale getiriyoruz. Bu kısım mesela çok keyifli ama kolay da değil. Yani insan yönetimi, takımın, takım ruhun oluşturulması ve o fikrin ticari hale getirilmesinde scalability dediğimiz bir şey var. Ee, mesela mühendis arkadaşlarımız ben bu ürünü koydum ortaya diyor. Bu kendini satar. Böyle bir şey yok. Bunun satış pazarlamasına yönelik takımında biri olmalı. Ee, işte e, buna baktığında bunun patent stratejisi olmalı. Bunun doğru şekilde ticari hale getirmesine yönelik müşteri de karşılığı olmalı. Bazen çok büyük bir fikirle geliyorlar. Zoom in e, pivoting dediğimiz bir şey var. Küçülterek onu doğru segment, yani müşterinin istediğinden fazlasını da vermemek lazım. Kafası karışıyor.
Hı hı.
Yani pazar araştırması ve o müşteriyi doğru algılama kısmında yapılması gereken keyifli ama zorlu bir süreç var. Burada Avrupa Birliği baştan elli bin euro veriyor bu pazar araştırmaları için hibe. Bu konularda mesela pazar araştırmasını yaparak arkadaşlarımızla hazırlıyoruz. Yine startuplara yönelik çok büyük hibeler var. Horizon iki bin yirmi bitti. Şimdi Ufuk Avrupa başladı. Önümüzdeki yedi sene boyunca e, girişimci arkadaşlarımıza sunabileceğimiz keyifli imkanlar var. Bu e, girişim ve finans kısmında S P K mevzuatıyla Avrupa Birliği'yle de uyumlu olduğumuz için Sermaye Piyasası Kurulu'yla yabancılar çok ilgi gösteriyorlar vatandaş olmak için. Çinli, Afrikalı, Avrupalı, e, Uzak Doğulu ve hatta Arap arkadaşlarımız beş yüz bin dolar koyuyorlar fonlarımıza. üç yıl boyunca vatandaşlığını alabiliyorlar. üç ay, üç ay, üç ay içinde pasaportlarını alıyorlar. O parayı üç yıl e, fonda tutmak kaydıyla. E, burada mesela o insanların yeni hayata Türkiye'de başlamaları, o konuda da ciddi çalışmalarımız var partnerlerimizle. E, bu tarafı çok keyifli. Çünkü Türkiye sevgisini aşılıyoruz onlara. E, telekomünikasyon tarafı ile ilgili televizyonculuk dediğim gibi yani o her gün bir heyecan oluşturmak, takım ruhunu oluşturmak. Ankara'da mütevazi bir stüdyomuz var. Sizleri mutlaka ağırlamak istiyorum Sema Hanım.
İnşallah.
İlk Ankara'ya geldiğinizde e, büyük şeref duyarız.
İnşallah mutlaka. Sağ olun.
E, yani e, orada takımın ruhu, dinamizmini ayakta tutmak, e, tabii Tuncay Bey, Hasan Bey gibi değerli e, dostlarımızla bunu başarmaya çalışıyoruz. Çok da iyi bir noktaya geliyor. E, diğer konularda da global firmaların Türkiye'ye girişi ve bizim e, Türk firmalarının dünyaya açılması konusunda da hizmetlerimiz hızla devam ediyor. Amerikan pazarına girmek isteyen firmalar için de e, ciddi çalışmalarımız var. Amerika'da ortaklıklarımız var. E, bunlar beni e, bir şeyi başardığım zaman, yani bir firmanın satış pazarlamasını başardığımız zaman veya kamuyla olan diplomasisinde ona hata yaptırmadığımız zaman ben çok mutlu oluyorum. Yani düşünüyorum, bir hekim olarak yazabileceğim reçete sayısı kaç? Ama bir iş insanı olarak e, bir hekim gözüyle ama e, girişimci doktor gözüyle belki çok daha fazla mesela ilaç onayı, tıbbi cihaz onayıyla milyonlarca insanların hayatına değebiliyoruz. Impact olarak bakıyorum olaya. Yani insanlara ne kadar dokunabiliyorsunuz?
Evet.
E, o açıdan da çok keyifli oluyor açıkçası.
Evet. Peki sizce başarı nedir ve bugüne kadarki en büyük başarınız neydi?
Ha, bu çok zor bir soru.
<laughs> Başarıya doymuyoruz diyorsunuz.
<laughs> Çünkü e, yok, estağfurullah, yok. Şimdi başarı aslında insanın kendisiyle barışık olabilmesi. Çünkü hayatın farklı dönemlerinde farklı öncelikleriniz var. Yani Amerika'da ben dediğim gibi işte beş milyar dolarlık firmanın başkan yardımcılığı, otuz milyar dolarlık firmanın Kuzey Amerika direktörlüğünü yapmış bir insanım. O tarafta kendi hedeflerime ulaştım ailemin de desteğiyle. Eşimle beraber, çocuklarımla beraber mutlu olabilmektir bence başarı. Çünkü iş ve e, aile, özel hayat dengesini sağlamadığınız zaman yine çok zorlanıyor insan. E, orada da sevgili eşime, çocuklarıma çok teşekkür ediyorum. Yani onların desteği, annemin, babamın aynı şekilde, kayınvalide, kayınpeder, Allah rahmet etsin, kayınpederim vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
E, onların desteği olmasa mümkün değil bir noktaya gelmek. E, hayat sonuçta insanlara değer oluştururken o dengeyi de kurabilmek. Bu ikisinin dengesi olarak görüyorum ben. Yani tek başına kariyerde başarılı olup özel hayatında mutsuz olursan bu kariyerine de yansıyor. Veya e, özel hayatında mutlu olup kariyerinde bir şey yapmazsan bu da e, e, özel hayatını negatif etkiliyor. Burada bu dengeyi kurabilmektir bence başarı. E, öyle düşünüyorum. E, en büyük başarım da bence e, sevgili eşim Kamil'e, Sıla'yla beraber e, Türkiye'de yaşadığımız zorluklardan sonra beraberce Amerika'ya gidip orada belli başarıları beraber kazandık. O da şu an e, şehir hastanesinde geriatri bölüm başkanı. Bence en büyük başarı ailecek çocuklarımıza iyi bir eğitim vermiş olabilmek. Kariyerde birçok e, başarılarımız var. Umarım ama Türkiye'ye çok daha büyük e, başarılar taşımak istiyoruz. Yani e, N T R T V bence büyük bir başarı hikayesidir. Yine aynı şekilde İstanbul Consulting Group'un verdiği tüm hizmetler bence çok önemli, insanlara dokunuyoruz, firmalara dokunuyoruz. Yine yatırım tarafında yaptığımız çalışmaları daha da katlanarak hızlandıracağız. Ben beş yıl içerisinde bir milyar dolar T L'yi Türkiye'ye getirip Türkiye Cumhuriyet Devleti'ne ve insanlarımıza bunu taşıyabilirsem o zaman kendimi başarılı addedeceğim.
Şimdiden hayırlısı olsun diyoruz çünkü başaracağınızdan eminiz.
Sağ olun. Sağ olun. <laughs> Sağ olun. Çok teşekkürler. Çok naziksiniz.
Peki hocam, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben e, sevgili izleyicilerime şöyle söyleyeyim. Lütfen hiç çekinmeden, e, yani Google'a da Yavuz Selim Sılay yazdığınızda çıkıyor. E, benim telefonum, WhatsApp'ım her zaman açık. Biz takım olarak sağlık, enerji, finans ve telekomünikasyon alanlarında sizlere çözüm ortağı olarak çalışmaya hazırız. Yani Afrika'ya açılmak isteyene veya Türkiye'den Amerika'ya açılmak isteyene veya Türkiye'de doğru e, teşvikleri almak isteyen, Avrupa Birliği fonları almak isteyen tüm dostlarımıza ben e, iş insanları kolay değil şu pandemi döneminde artık iç pazardan dışarıya açılma zamanı. Korkularımızı kırıp yeni şeyler deneme zamanı. Yani büyük depresyon Amerika'da Great Depression'da olduğu gibi yeniden kartların karıldığı bir dönemdeyiz. Ve yeni iş modellerini uygulayabilen, yapabilen firmalar başarılı olacak. Dolayısıyla ben tek kişiyim, üç kişiyim değil. Emin olun fikir aşamasında bile şu an Avrupa Birliği'nin fonları var. Mesela İsviçre Startup ekosistemiyle Mayıs'ın on yedisine kadar başvursalar alabilecekleri şeyler var. Bu yedi yıl boyunca devam edecek. Siz gelin kapıyı çalın ama fırsatlara da hazırlıklı olun. Yani e, kapıları çalarken ben şunları şunları yaptım, buralarda eksiğim var deyin. Biz size takımımızla beraber en doğru hizmetleri vermeye hazırız. Yeter ki niyetiniz iyi olsun ve çalışarak emeğin karşılığını almanız için hem N T R Televizyonu hem İstanbul Consulting Group Anonim Şirketi hem de finans tarafında ve enerji tarafında elimizden gelen her konuda e, emrinizdeyiz diyorum. Sizlere de böyle harika bir program, böyle muhteşem bir stüdyo, Harika bir ekibiniz var. E, hepsine ayrı ayrı başta siz olmak üzere çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sefalar getirdiniz programımıza.
Sağ olun Sema Hanım.
Büyük onurdu sizi ağırlamak.
Onur bize ait.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz de sizleri en kısa zamanda ağırlamak istiyoruz.
İnşallah, inşallah.
Oldu. Sevgiler, saygılar.
Sağ olunuz. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Doktor Yavuz Selim Sılay konuğumuz oldu. Hoşça kalın.